Hemen örneğimize başlayalım. Demiş ki arkadaşlar sekiz yüz iki A dört sayısı dört ile tam bölünebiliyor demiş. Buna göre A'nın alabileceği en büyük değer kaçtır? Şimdi arkadaşlar hatırlayın, geçen dersimizde de söylemiştik. Bir sayının dört ile bölünebilmesi için o sayının son iki basamağının dört ile tam bölünebilmesi lazım. O halde sekiz, iki, sıfır, dört yazdım. sekiz, iki, buraya bir yazarsak on dört olur. on dört sayısı olamayacağı için ne yazacağız arkadaşlar? yirmi dört yazdık. sekiz, iki, burada arkadaşlar hemen bakalım. otuz dört sayısı, yani bu e, A gördüğünüz yere üç yazarsanız olmayacaktır. Ne olacaktır? kırk dört olması gerekiyor. Zaten şuradan da göreceksiniz arkadaşlar. Bakın ikişer ikişer artarak gidiyor. Bir sonrakini denemeye gerek yoktur. sekiz, iki, altı, dört olması gerekiyor. sekiz, iki, sekiz, dört şeklinde yazılması lazım. Bu şekilde yazılması lazım. A'nın alabileceği en büyük değer kaçtır? A'nın alabileceği en büyük değer arkadaşlar sekizdir diyoruz. Şimdi burada hemen güzel, önemli bir soru e, verelim. Sorumuz şu şekilde arkadaşlar. Burada ekstra diyelim buna. Aşağıdakilerden hangisi? Aşağıdakilerden hangisi tam karedir? Dedik. Hemen uzunca bir ifademiz var. yirmi, e, hemen ben oradan kopyamı da çekiyorum. dört yüz elli yedi beş yüz yirmi altı. B şıkkı yirmi dört yüz elli yedi beş yüz yirmi yedi. yirmi dört yüz elli yedi ne demişiz? beş yüz yirmi dokuz C maddemiz. D maddemiz de yirmi dört yüz elli yedi beş yüz otuz. Edirne seçeneği de yirmi dört yüz elli yedi beş yüz otuz bir. yirmi milyon dört yüz elli yedi bin beş yüz yirmi altı. Yani şunu demek istiyorum arkadaşlar. Bu şık, bunda yazdığımız beş tane madde var. Aşağıdakilerden hangisi bir tam karedir? Tam kare nedir arkadaşlar? Mesela on altı. on altı bir tam karedir. Yani bir sayının karesidir. İsterseniz oraya tam kare ifadesi yerine aşağıdakilerden hangisi bir sayının bir sayının karesidir de denilebilir. Ama tam kare ifadesine de alışın diye ben bilerek tam kare ifadesini yazdım. Çünkü bazen geliyor arkadaşlar diyor ki hocam tam kareden neyi kastediyor falan diye. Onu da bilin istedik. Bunlardan hangisi bir tam karedir? Hoppa, soruya bak, yirmi milyon diyor. Arkadaşlar burada yine size bir püf noktası vereyim. Hemen tam kare sayılarımızı bir hatırlayalım. Mesela dört bir tam karedir. on altı bir tam karedir. yirmi beş bir tam karedir. seksen bir bir tam karedir. otuz altı tam karedir. kırk dokuz da bir tam karedir.
Başka tam kareler. Mesela onun karesi yüzdür. on birin karesi yüz yirmi bir, on ikinin karesi yüz kırk dört, yüz altmış dokuz, yüz doksan altı gibi bu sayıların hepsi birer tam karedir. Yani bir sayının karesidir arkadaşlar. Burada bir şey dikkatinizi çekti belki. Bazı arkadaşlar dikkat etmişlerdir. Hemen ben söyleyeyim. Arkadaşlar eğer bir sayı başka, yani bir sayının karesi ise, yani tam kare olduğunu söylüyorsa, bakın on altı tam karedir, dört tam karedir. Eğer bir sayı tam karedir diyorsa o sayı ya dördün katı olmalıdır ya da dörde bölümünden bir kalanı vermelidir arkadaşlar. Bir sayı eğer tam karedir diyor ise her bir kalanı veren sayı tam karedir demiyorum. Her dörde bölünen sayı tam karedir demiyorum. Bak mesela yirmi de dörde bölünür ama tam kare değildir. Eğer o sayının tam kare olduğunu iddia ediyorsam o sayı ya dörde bölünmelidir ya da dörde bölümünden bir kalanı vermelidir. O yüzden bakın arkadaşlar, dörde bölümünden iki kalanı verir. Olmaz. dörde bölümünden kaç kalanı verir arkadaşlar? üç kalanı verir. Olmaz. dörde bölümünden kaç kalanı verir arkadaşlar? bir kalanı verir. Bu olabilir. dörde bölümünden iki kalanı verir. Olmaz. dörde bölümünden üç kalanı verir. Olmaz. İşte eğer bu sayılardan biri tam kare olacaksa dörde bölümünden bir kalanı veren ya da tam bölünen sayı olması lazım. İşte arkadaşlar doğru cevap ne olmalıdır? Ceyhan seçeneği olmalıdır. Bu sayı kesinlikle başka bir sayının karesidir diyoruz arkadaşlar. Bu da yine bilgileriniz arasında olsun. Çünkü bu bilgiyi e, soru bankalarında, konu anlatım videolarında e, ulaşamayacaksınız. Notlarınız arasında alın. Benim burada size anlattığım videolar ekstra sorularda arkadaşlar. Soruları durdurup e, kendiniz bir çözmeye e, çalışın. Yani sorunun cevabını beklemeyin. Soruyu durdurun. Bekleyin. Kendiniz çözmeye çalışın. Acaba sizin düşündüğünüzle bizim anlattığımız arasında ne kadar fark var? E, bunu bir görmeye çalışın. E, o yüzden faydalı olacağını düşünüyoruz. Hemen devam edelim. Kaçıncı örneği çözelim? Kaçıncı örnek? Şöyle bir bakalım. Sekizinci örneği çözelim. Güzel bir soruya benziyor. Birbirinden farklı iki basamaklı üç doğal sayının toplamı A'dır. beş ile tam bölünebilen kaç farklı A doğal sayısı vardır? Şimdi arkadaşlar birbirinden farklı iki basamaklı üç doğal sayı varmış. Birbirinden farklı. Kaç tane var beş ile bölünebilen? Bir bakalım. En küçük iki basamaklı doğal sayı ondur. Birbirinden farklı dediği için on bir. Sonra ne olacak? on iki olacak. üç tanesini toplarsam en küçükleri budur. otuz üç olur. Peki böyle en büyüklerini düşünelim. En büyükleri nedir? doksan dokuz vardır iki basamaklı en büyük. doksan sekiz vardır. doksan yedi vardır. Bunları toplarsak arkadaşlar dört, iki yüz doksan dört mi yaptı burası? Bir daha kontrol edeyim. yedi, on dört, evet. iki yüz doksan dört yaptı. Yani birbirinden farklı iki basamaklı sayıları düşündüğüm zaman üç tane doğal sayı topladığım zaman minimum otuz üç yapıyor. En büyükleri iki yüz doksan dört yapıyor. Arkadaşlar beş ile tam bölünebilen kaç tane sayı vardır? otuz üç ile iki yüz doksan dört arasında mesela bir otuz beş vardır.
Mesela bir kırk vardır. Mesela bir kırk beş vardır. Mesela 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 iki yüz doksan vardır değil mi? O zaman arkadaşlar ne yapıyoruz? otuz beşten iki yüz doksana kadar kaç tane sayı var? Neydi? Terim sayısı formülü. iki yüz doksan eksi otuz beş bölü beşer beşer gidiyor değil mi? Artış miktarımızı yazdık. Artı bir. Hemen kenarda bir çıkartalım. Benim matematiğim zayıf. O yüzden mecburen böyle çıkartacağım arkadaşlar. ondan beşi çıkardım beş. sekizden üçü çıkardım. Tekrar beş. iki yüz elli beş. iki yüz elli beş sayısını hemen beşe bölersek ne olacaktır? elli bir olacaktır. Şurasını biz elli bir olarak bulduk. Artı bir de eklersek elli iki tane bu şartları sağlayan beş ile bölünebilen sayı varmış diyoruz. Bu şekilde yaptık arkadaşlar sorumuzu. Hemen devam ettik. Burada bir açıklamamız var. Bu açıklamayı ifade edelim. Daha öncesinde altıya bölünebilme kuralını verdim diğer, diğer videomuzda ama burada diğerlerinin hepsini vermiş olalım. Bakın arkadaşlar, bir sayıyı A diye bir sayı var. Bu sayıyı on ikiye bölerseniz ne yapacaksınız? A sayısının on ikiye bölünebilme kuralını yaparken iki çarpı altı da on ikiyi verdiği için iki ve altıyı mı kullanmalısınız yoksa üç çarpı dördü mü? Sonuçta bu da on ikiyi verir. A sayısının bölünebilme şartını anlamak istiyorsanız arkadaşlar on ikiye bölündüğünde kaç kalanı verdi diyorsanız, bunu araştırıyorsanız bunu değil aşağıdakini kullanmanız lazım. Ne diyoruz? Şuradaki sayının direkt formülü yoktur. Başka formüllerden e, esinlenerek yapılır. O da o sayıları seçerken de aralarında asal seçmeniz lazım. Yani bir A sayısının otuz altıya bölümünden neyi kullanmalısın? otuz altının asal çarpanları, aralarında asal olanları daha doğrusu aralarında asal olanları dört ve dokuzdur. O zaman A sayısının hem dörde bölünebilmesi lazım hem de dokuza bölünebilmesi lazım. otuz altı ile bölünebiliyorsa dördün ve dokuzun şartlarını yerine getirmesi gerekir diyoruz. on beş için de aynı şey, otuz altı için, kırk beş için bu şekilde yapacağız arkadaşlar. Bu kurallara uymamız gerekiyor. Hemen bir bakalım ne varmış? onuncu sorumuz var. onuncu sorumuza bir baktık. Sayısı on sekiz ile tam bölünebildiğine göre. Yani ne diyeceğiz? Hemen şöyle sileyim ben. Ee, yedi, altı, beş, dört, üç, iki A sayısının on sekiz ile bölümünden e, tam bölüne, evet, tam bölünebildiğine göre hemen şuraya sıfır yazacağız. Bölümünden kalan sıfırmış. Arkadaşlar burada üç ve altı sayısı, üç ve altı sayısını denemiyorsunuz. Ne demiştik az önce? Aralarında asal iki tane sayı seçeceksiniz. Bu sayı on sekize tam bölünüyorsa ikinin ve dokuzun şartlarını yerine getirebiliyor demektir. O zaman bir sayı iki ile tam bölünebilmesi için A sayısının ne olması lazım? Hemen onu farklı bir renkle yazıyorum. A sayısının sıfır, iki, dört, altı, sekiz e, rakamlarından biri olması gerekiyor. iki ile bölünebilme şartı için gerekli bilgileri yazdım burada. Peki aynı zamanda dokuz ile de tam bölünebilmesi lazım. Demiştik ya size arkadaşlar büyük sayılarda toplamayın diye, hemen onları atın gitsin demiştik. beş ile dördün toplamı dokuz, altı ile üçün toplamı dokuz, yedi ile ikinin toplamı da dokuz. Attık, bakın hepsi gitti. Buradaki sayının öyle bir sayı olması lazım ki arkadaşlar dokuz ile tam bölünebilmesi gerekiyor. Bunları hiç toplamadınız, gerek yok. Bunlar arasında Buraya siz eğer sekiz yazarsanız sekize yani on, e, on sekize böldüğünüzde sekiz kalanı verir. Yani dokuz ile böldüğünüz zaman da sekiz kalanı veriyor. Dolayısıyla bunların hiçbirisi olmaz arkadaşlar. Tek çare A sayısının sıfır olmasıdır. O yüzden doğru cevap budur. Ha, soruya başlarken şu yaklaşımla da başlayabilirsiniz. Hocam ben on sekize tam bölünebilmenin aralarında asal sayılar seçilmesi gerektiğini biliyorum. iki ve dokuz olmasını gerektiğini biliyorum. Bir sayı iki ile bölünmesi gerekiyor. Yani şu sayının iki ile bölünmesi gerekiyor. E, o halde aşağıdakilerden hangisi olması lazım? A sayısı çift olacak diye hemen soruya başlayabilirsiniz. A sayısı madem çift olacaksa bir olur mu hiç? üç olur mu hiç? dokuz olur mu hiç? Baştan direkt bunları elersiniz. Eledikten sonra altı ya da sıfır olması gerektiğine karar verirsiniz. Bu şekilde eleme yapsanız daha güzel olur. Ama konu anlatım videosu olduğu için ben bütün e, detayları arkadaşlar size anlatmaya çalışıyorum. Hemen devam edelim. Bir sonraki sorumuz neymiş? on birinci soru. Bunu seçelim hadi bakalım. dört basamaklı sayısı altı ile tam bölünebildiğine göre dört A yedi B ifadesi yedi B altı değil yedi B yazacağız. yedi B ifadesi altı ile tam bölünüyormuş. Bu durumda bir sayının altıya bölünmesi için iki ve üçü üçün şartlarını yerine getirmesi gerekiyor. Bir sayının e, iki ile tam bölünebilmesi için dört A yedi sıfır, dört A yedi iki, dört A yedi dört, dört A yedi altı, son olarak dört A yedi sekiz. Yani bu sayının bunlardan biri olması gerekiyor. Şimdi arkadaşlar, e, şimdi üç ile bölünebilme kuralını yapalım. dört, yedi, sıfır sayılarını topladığınız zaman bir de A'yı topladığınız zaman bu, bütün bu sayıları toplayacaksınız. üçün katı olması gerekiyor. dört ile yedinin toplamı on bir yapar. on bir yaparsa A sayısının bir olması gerekir. Ki on iki olsun. on ikiye tamamlasın. üçün katını elde ettim. Bunu bulduktan sonra üç eklerseniz dört, üç eklerseniz yedi. Soruya hemen göz ucuyla baktım. Birbirinden farklı mıymış? Rakamları birbirinden farklı mı? Çünkü ona göre bakın burada dört seçemezsin, yedi seçemezsin. Geriye sadece bir ihtimali kalacaktır. Öyle bir şartım yok. O yüzden bu olabilir dedik. Devam ediyorum. Bakın burada A sayısı ne çıktı? yedi çıktı. B sayısına ne vermiştim? sıfır vermiştim. yedi artı sıfır. yedi bulduk. Toplamları bize A artı B'nin şu A artı B olacak. A artı B'nin en çok e, alabileceği değer nedir diye sormuştu. Devam ediyorum. yedi ile ikiyi toplarsam dokuz. A sayısına iki verdim. altı yaptı. üçün katı oldu. Hemen üç ekledim üzerine. beş, üç ekledim üzerine sekiz. A sayısının en büyük değeri sekiz. Bu şartlarda buna iki verdiğin için ne olacaktır? on olacaktır. Ya ben buradan sekiz alayım, oradan başkasını alayım yok. Bu grup içerisindeki e, şeyleri seçeceksiniz arkadaşlar. Devam ediyoruz. Hemen e, ne var burada? yedi, dört daha on bir, dört daha on beş. O zaman sıfır olmalı, üç olmalı, altı olmalı, dokuz olmalı. A'nın en büyük değeri dokuz. B'nin değeri dört. Topladım geldim on üç geldi. Devam ettim. Bunu da deneyeceğiz. Buradan arkadaşlar ne yapar burası? E, altıya attığınız üçün katını. yedi, dört daha on bir yapar. on bir ise buraya bir yazacaksınız. üç ekledim dört. yedi.
yedi altı daha ne yapar? yedi altı daha yine on üç çıktı. Şu anda on üç üzerinden gidiyoruz. Bakalım daha bir şey var mı? Ee, şuradan sekiz dört daha on iki yapar. Attınız onu, gerek yok. yediye iki eklerseniz dokuz yapar. Ee, buradan bir sonraki sayının beş olması gerektiğini, bir sonraki sayının da sekiz olması gerektiğini biliyoruz. üçer üçer gitmesi gerekiyor. A'nın aldığı en büyük değer sekiz. B'nin bu şartlarda aldığı en büyük değer o da sekiz. sekiz sekiz daha on altı yapar. Baktım bütün seçenekleri denedim. Ceyhan seçeneğini elde ettim arkadaşlar. Bu şekilde olması gerekiyor. Sorunun çözümü bu şekilde. Zaman kaybı olarak görmeyin. Bazen soru bankalarında aa hocam bu çok uzun bir soru, ne yapacağız? Böyle arkadaşlar. Bilen de böyle yapıyor, bilmeyen de böyle yapıyor. O yüzden kanıksamanız gerekiyor diyoruz. Hemen devam edelim. Şöyle bir seçelim sorularımızdan. Güzel olanlarından hemen mesela bu gözüme çarptı. Bakalım sorumuz nasıl bir şey? dört basamaklı doğal sayısı on beş ile bölündüğünde dört kalanı veriyormuş. Şimdi arkadaşlar bu soruya başlamadan önce şu bilgiyi verelim. Eğer siz bir A sayısını otuz altıya böldüğünüzde on dört kalanı verdiyse arkadaşlar, otuz altının aralarında asal neydi kuralı? dört ve dokuzdu değil mi? dört ve dokuz. Aynı A sayısını bu sefer otuz altıyı bölen sayılardan dörde böldüğünüzde peki kaç kalanı verir? Bunu merak ediyorsanız, aynı A sayısını dokuza böldüğünüzde peki kaç kalanı verir diyorsanız bu A sayısını bilmenize gerek yok. otuz altıya böldüğünüzde on dört kalanı veriyorsa dörde böldüğünde kaç kalanı verdi diye soruyorsanız on dördü dörde bölün. Kaç kalır arkadaşlar? iki. Gerçekten A sayısını dörde bölün, iki kalanı verecektir. A sayısını dokuza böldüğünüzde kaç kalanı verir? Tekrardan A sayısını bilmenize gerek yok. Kalan üzerinden işlem yapın. on dördü dokuza bölerseniz beş kaldı. O zaman A'yı dokuza bölerseniz beş kalır diyoruz. Bu mantığın aynısını bu soruda kullanacağız arkadaşlar. Hemen yapalım. Diyorum ki ben üç x beş y ifadesini on beşe böldüğümde eğer dört kalanı veriyorsa aynı üç x beş y sayısını üçe böldüğümde kaç kalanı vermesi lazım? Hemen dördü üçe böldüğünüzde bir kalanı verir. üç x beş y sayısını, bunun kuralı neydi? üç ve beşti değil mi? beşe böldüğünüzde zaten soru gidişatı öyle olacaktır. beşe böldüğünüzde kaç kalanı verir? Hemen şu dördü beşe bölerseniz kaç kalanı verecektir? dört verecektir. O yüzden şuraya özetliyorum. üç x beş y ifadesini üçe bölerseniz bir, üç x beş y ifadesini beşe bölerseniz dört kalanı verecek diyoruz arkadaşlar. Az önceki verdiğim özelliğe göre. Hemen şu ifadelerimizi şöyle ben hızlıca siliyorum. Artık nasıl olsa yukarı aldık onu. İfademizi bir yapalım.
Diyoruz ki arkadaşlar madem öyle üçe böldüğümde bir, beşe böldüğümde dört kalanı verecek. O zaman beşe böldüğümde dört kalanı verdiriyorum şu anda. beş, burası dört olmalı. üç, x, beş, dokuz olması gerekiyor. Yani şu an e, şu maddeyi hallettim. Sıra geldi şu maddeye. üçe böldüğümde bir kalanı versin. Şu anda üçe tam bölünür bir sayı var. Ben buraya öyle bir şey yazmalıyım ki üçe böldüğümde bir kalsın. Şu an tam bölünüyor zaten. Buraya bir yazarsam bir kalanı verir. bir kalanı verdikten sonra hemen üç ekledim dört. üç ekledim yedi. Bitti. Orayı bulduk. Buraya geldim. Aynı kuralı yapacağım. üçe böldüğümde bir kalanı versin istiyorum. Arkadaşlar şu üç ile dokuzu attınız. Onlar üçün katı olduğu için. Burada x gördüğünüz yere eğer iki yazarsanız yedidir. yediyi üçe bölerseniz bir kalanı verdi. Şu an istediğim şeyi elde ettim. Hemen bir sonrakini tespit ediyorum. Burası beş olmalıdır. Burası da sekiz olmalıdır. Şuradaki değerleri ve şuradaki değerleri toplarsam doğru sonuca ulaşmam gerekir. bir, dört, yedi, iki, beş ve sekiz sayıları arkadaşlar. Buradan beş, on iki, on dört, on dokuz, on dokuz, sekiz daha ne yapar arkadaşlar? yirmi yedi bizim doğru cevabımızdır. Yani Denizli seçeneği olması gerekiyor arkadaşlar. Değerli arkadaşlar, bölme bölünebilme konusu önemli bir konudur. Ee, bunu iyi izlemeniz gerekiyor. Burada devamında e, konu anlatımlarımızın devamında arkadaşlar karma örneklerimiz var. Çözdüğümüz örneklerin benzerleri ve bir tık daha zorları. Bunları sizin çözmenizi istiyoruz. Onları ben size bırakacağım. Her soruyu benim çözmem mantıklı değildir. Sizin takıldığınız yerleri, takılabileceğinizi düşündüğümüz yerleri benim izah etmem e, gerekiyor. Ben de bu noktada e, size yardımcı olmaya çalışıyorum. Değerli arkadaşlar, bir sonraki e, konumuz asal çarpanlar, asal bölenler. Asal bölenler konusunda görüşmek üzere.